iki yüzden fazla ülkede satışı yapılan Coca-Cola'nın iki ülkede satışının yasak olduğunu biliyor muydunuz? Şirketin tarihi bin sekiz yüz doksan ikiye dayanıyor. Bugün dünyanın en eski şirketlerinden biri olan Coca-Cola, pazarlama stratejileri sayesinde bir dev haline geldi. Kolanın rengi, tadı, hatta köpük miktarı bile üzerinde ince ince düşünülen detaylardan oluşuyor. Her şeyden önemlisi haz duygusunu uyandırmak. Zaten markanın misyonu da tüketiciye mutluluk satmak. Bu mutluluktan payını alamayan iki ülke var. Bunlardan birisi Küba. bin dokuz yüz altmışta Küba hükümeti yabancı varlıkları millileştirince marka ülkedeki satışını durdurdu. Bugün Amerika tarafından ticari ambargo hala devam ediyor. Diğer ülkede tahmin edebileceğiniz gibi Kuzey Kore. ellilerde Amerika tarafından uygulanmaya başlanan yaptırımlar Kuzey Kore'nin Güney Kore'yi bombalamasıyla sıkılaştı. Kısıtlama kararı Kuzey Kore'nin nükleer programlarından dolayı hala devam ediyor. Kısacası şişede mutluluk vaat eden şirketin bir Noel Baba olduğunu söyleyemeyiz.